Pandemi sürecinde kamuoyuna sesini duyuramayan oyuncakçı esnafı Esnaf Haber TV mikrofonlarına konuştu.
Özellikle 1,5 yıldır pandemi sürecinden bu yana esnaf olarak hem de oyuncakçı olarak işlerimiz %70, %80 olarak tamamen bitti.
Edeyim. Hazır mısın?
Özellikle bizim müşteri potansiyelimiz cumartesi, pazar, yani hafta sonları olduğu için, hafta sonları da sokağa çıkma kısıtlaması olduğu için hiçbir şekilde müşteri gelmemeye başladı. Özellikle internete yönlendi müşterilerimiz. Yani işlerimiz bitti denilecek kadar çoğaldı. Ve %60, %70 müşteri kaybımız oldu. Yok, şu ana kadar 1 TL bile devletten destek alamadık. En son kira yardımı adı altında 3000 lira diye Sayın Cumhurbaşkanımız açıklama yaptı ama o da şirket olduğumuz için onu da kabul edilmedi. Yani 1 TL bile destek alamadık. Şu şekilde olması lazım devletin, özellikle küçük esnafa kira yardımında, mesela bizim gibi şirket gözüküp de kira alamayan kişilere, örnek vereyim SGK, Bağkur ödemelerimizde, vergi ödemelerimizde devletten yardım bekliyorduk. Ankara Ticaret Odası'ndan yardım bekliyorduk ama hiçbir şekilde hiçbir yardım da alamadık.
Oyuncakçı esnafı kredi desteğinden faydalanabildi mi?
Kredi desteği sadece deniz, yani özel bankalardan alıyoruz. Sonuçta bir devlet bankası, bir ziraat bankası, bir halk bankasından bir kredi yardımında bulunamadık. Başvurduk, olumlu yanıt alamadık. Sonuçta özel bankalardan alıyoruz. Onlar da günü geldiği zaman kredileri sonunda alıyorlar. Bak, şu ana kadar hiçbir tane Ankara Ticaret Odası'na aidat ödememize rağmen yıllık hiçbir şekilde bize bir destekte bulunmadılar.